Merhaba arkadaşlar, sevgili hasta dostlarım, hoş geldiniz tekrar. Ee, bugün size Oğlak burçlarını anlatacağım. Evet Oğlaklar, nasıl gidiyor depresyon? Melankoli nasıl gidiyor? İçine kapanıklık, bu karantina günlerinde efkar dağıtmak, biraz geçmişe dönmek, biraz dertlenmek, biraz kederlenmek. Evet, Oğlak burçları bize kış mevsiminin o dondurucu soğukluğunun başlangıcını gösteriyor. Oğlak burçları öncü bir burç, e, grubu aktive eden, grubu e, toplumu yönlendiren lider konumunda bir yönetici burç Oğlak burçları. E, Oğlaklar dağın zirvesine yavaş yavaş tırmanırlar, tırmanırlar ama Oğlaklar zirvede hep yalnızlar, değil mi? <laughs> Evet, oğlaklarla güzel e, dertleşilir, güzel e, efkar dağıtılır oğlaklarla. Biliyorum çünkü çok oğlak arkadaşım oldu. Hepsini de ayrı ayrı buradan öpüyorum, hepsini seviyorum. Evet, oğlakların enerjisi soğuk ve kuru. E, artık o sonbaharın ılıman etkisi bitti. Artık e, stoklarımız yapıldı. Kışın e, çetin şartlarına hazır hale gelindi. Artık işe koyulma zamanı. Evet, oğlakların en iyi yaptığı şey işe koyulmak. Oğlaklar bir amaç güderler, nettirler ve pratiktirler ve o amacı gerçekleştirmekte hiçbir engel tanımazlar. Oğlaklar çok tuhaf. Mesela hiçbir konuda herhangi bir bilgisi olmasa bile o konuyla ilgili para kazanacaksa eğer, yani söz konusu artık onun işi ise, çünkü iş hayatı bize işte toplumdaki yerimizi gösteren olan nerede bulunduğu, yani haritamızda oğlak eğer hangi evimizdeyse o konularda biraz iş, iş alma, iş edinme, meslek edinme gibi yetenekler, beceriler verir bize. Hani o konuda böyle ipuçları verir. Küçük küçük, minik minik yalnız. Tabii ki de haritanın geneline bakmak gerekiyor önce. Ama oğlaklarda bize e, iş hayatındaki duruşumuzu, iş hayatındaki işte e, pozisyonumuzu gösteriyor Oğlak burçları. Oğlaklar e, demek istediğim, eğer para kazanacaksa bir işten e, yapılması gerektiği şey şu. Hiçbir konuda bilgi sahibi olmasa bile o konuyla ilgili derin araştırmalar yapar, derin hazırlıklar. Çok e, hiç kimsenin detayları bulamayacağı, detaylarını e, göz ardı edebileceği detaylara inerler ve bunları e, biriktirirler.
Ve para kazanmak içinse bunları çok iyi kullanırlar. Evet, Oğlak bu konuda çok bereketli bir burç. Çünkü para kazanmasını en iyi bilen, iş hayatında, profesyonel hayatta duygularını karıştırmadan, işte bir afrası tafrası olmadan, çünkü mesela bilirsiniz bir tek iş hayatında değil, hangi rol modele girdiyse, bir baba rolü de olsa, bir anne rolü, bir abi, bir kardeş, bir sevgili, bir koca, bir arkadaş, bir patron, hangi role girdiyse girsin, Oğlak o işi ciddiyete alır ve konuya ciddi yaklaşır. Oğlaklar bize yirmi iki Aralık ve on dokuz Ocak arasındaki e, kış döneminden e, bahseder. Kış dönemini bize yansıtır. Oğlakların biliyorsunuz sembolü yine oğlak. E, bu da hani bir zirveye nasıl tırmanılması gerektiğini, e, bir amaca nasıl gidilmesi gerektiğini, o yolda neler yapılması gerektiğini, o enerjiyi, o kapasiteyi bize gösterir, bize simgeler. E, yapılacak tek şey vardır Oğlak için, bir amaç edinmek. Yani o amaca ulaşma konusunda en profesyonel, en pratik, en somut, e, yani hiçbir e, dağılma yaşamadan, e, hiçbir e, dikkat dağınıklığı yaşamadan, hiçbir sapma olmadan o işi profesyonel bir şekilde ilerletecektir. Tabii ki de soğuk duruşu, işte mesafeli yaklaşımı, e, ağırbaşlılığı bize o kişi hakkında e, hani kendi duvarları varmış gibi e, iletişim kurması e, o kişi hakkında size sizde bazı bir takım engellere e, yol açabilir. Hani aa ne kadar soğuk bir insan, ne kadar e, işte e, mesafeli, herhalde benimle dost olmak istemiyor. Sanırım çok sıcak bir tip değil. Herhalde uzak durmak daha faydalı gibi düşüncelere sahip olabilirsiniz ama Oğlaklar asla öyle değildir. Mesafeli duruşuyla sıcaklık yakınlığı nasıl kurulur bir oğlağı gözlemleyerek e, yaşayabilirsiniz, tadabilirsiniz. Oğlaklarda tek sıkıntı e, hani o soğukluğun ardından e, gelen işte melankoli tavrı. Çok melankoliktir. Hani e, bir şeyden her türlü amaç çıkartabilir. Yani sizin hakkınızda her türlü sorguya, soruya, soruşturmaya e, sebebiyet verir. Çünkü aşırı derecede şüphecidir oğlaklar. Sizden bir türlü emin olamaz. Kendinden de emin olamaz. Hani bırakın sizi, e, kendinden de emin olamaz. Buna ilişkiye yıpranma, ilişkide işte bir takım işte satranç oyunuymuş gibi, e, hani sanki hamleye karşı bir hamle, hani doğal olmayan e, mantık oyunları da sanki işin içindeymiş gibi e, bir yaşamsal döngü size sunuverir oğlak. Çünkü oğlan kafasının içinde yaşadığı o kurgular, bağlantılar e, o kadar farklı bir yapı sergiler ki Öncelikle onun beyin yapısını çözmeniz biraz zaman alacaktır. Hani ilişkide, aşk ilişkisinde, hani evliyseniz eşinizde. Çünkü oğlan zihnine öncelikle girmeniz gerekiyor. Ondan sonra duygularına erişebilirsiniz. Hani onun düşünce yapısını, onun nasıl düşünüyor? Gerçekten yüksek I Q gerektiriyor oğlağı çözmek. Biraz zaman da alıyor. O yüzden hem kendinize hem ona zaman tanıyın. Çünkü oğlak hiç acele etmeyecektir. Yavaş yavaş belli belirsiz de ilerleyebilecektir. Bazen neye kızdığını da anlamazsınız. Hani başka bir şeye kızıyormuş gibi yapıp farklı şeyler de altından çıkıyor olabilir. Ya da biriktirmiştir, biriktirmiştir, bir anda onları size sunmuştur. Hani farklı bir yapı var, evet. Ya, bu da biraz onun gizemli yapısı, işte onu çözme odaklı efor harcamanız. Eğer bu tarz akıl oyunlarından hoşlanıyorsanız, işte bulmaca oyunlarından hoşlanıyorsanız ki empati yeteneği en kuvvetli su grubunu ben tavsiye ederim oğlaklara. Çünkü onun tavırlarını hissedebilmek, işte onun anlatmak istediğini öncelikle hissedebilmek gerekiyor. Dediğim gibi oğlaklar zor insanlar. Başka bir şey söylerken altından başka şeyler de çıkabilir. Onunla yaşamak, onunla birlikte yol almak zor ama kesinlikle son derece çalışkandır. Evine çok iyi bakacaktır. Sizi kesinlikle yanından ayırmayacaktır. Oğlaklarla aynı yolda yürümek çok iyi çünkü size yol gösterecektir. Akıl danışmanlığı. Yani bir oğlakta şu vardır: yol gösterme, yaşam koçluğu. Heh. Yani kelimeyi hatırlayamadım. Yaşam koçluğu vardır oğlaklarda. Çünkü onların engin tecrübesi, engin e, gözlemi vardır. Çok iyi gözlemler oğlaklar. Hani soğuk ve mesafeli duruşuyla sizi onlar tartarlar, gözlemlerler. Neden hoşlandığınızı, neye nasıl tepki verdiğinizi o kafasına detaylı bir şekilde yazar. Ee, yazar yazar, onları dokur, inceler, ölçer, tartar. Sizi çok iyi tanıyor hale gelir ve ondan sonra elinde oyuncak olmanız her an, e, an meselesi. <laughs> Şaka tabii ki de. E, Oğlaklarda e, yaşam koçluğu, yani e, sizi çok iyi tanıdığı için, artık e, sizi yazdığı için e, size yol göstermek, işte amacınıza yönelik nasıl hareket etmeniz gerektiğini, o pratikliği size kazandırmada, e, o işte yaşam tecrübesinden hani etkilenmiyormuş gibi durur oğlaklar. Çünkü toprak e, grubu olduğu için Oğlak Burcu aldığı darbelerden, yaşamış olduğu duygusal çalkantılardan etkilenmiyormuş gibi durur Oğlak burçları. Halbuki öyle değil. Onlar e, birer tecrübe olarak sanki bir şaman gibi, işte bir Kızılderili şamanı gibi ya da e, hani ermiş bir dede kıvamı vardır Oğlak burçlarında. Onlar gibi aldıkları tecrübeyi e, bünyesine sindirirler. Aldıkları yaraları e, bünyelerine sindirirler ve o yaralarla birlikte e, kesinlikle tekrar aynı hatayı yapmamak için e, panik olurlar. Hani size karşı mesafeli yaklaşmasının sebeplerinden bir tanesi de budur. Çünkü daha önceki yaşamış olduğu travmaları tekrar yaşamamak için size mesafeli davranacaklardır. Ee, şöyle söyleyebiliriz, hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer e, tadı vardır oğlaklarda. O yüzden ürkeklikleri, mesafeli duruşları, işte e, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla gibi tavırları, akıl oyunları, mantık erdiremediğiniz tavır ve davranışları e, sebebi hepsi bunlardır. Daha önceki travmaları yaşamama. Çünkü Oğlak Burcu ona yaptığınız herhangi travmatik bir hareketi unutmayacaktır ve bunu da e, işte o tecrit pilavı gibi, yani yanlış söyledim, ne pilav olduğunu daha sonrasında araştıracağım. İşte o pilav gibi ısıtıp ısıtıp önünüze serer. Sonra dersiniz ki lanet olsun ben turizm katiliyim. Yani Cem Yılmaz'ın e, stand-up gösterisinde var ya yaptığı şaka. Çünkü e, sizi artık bezdire, bezdirecek e, kıvama getirir. Hani keşke lanet olsaydı da o hatayı yapmaz olaydım. Sizi bin bir şekilde pişmanlıklara sürükler. Söylediğiniz herhangi bir cümleden farklı anlamlar çıkartmaya başlar. Çünkü artık size bir kere güveni kırılmıştır. Çok fazla kuşkucu yaklaşır. O kuşkuculuğuyla e, işte sorgular, sualler, asıl sebebini öğrenmeye çalışmalar, sanki bir pembe dizinin içerisinde bir ihtirasta kavruluyormuşçasına. Halbuki oğlaklar e, daha naif, işte daha anaç yaklaşmayı öğrenirlerse e, daha alttan alan, daha kalender e, tavra. Çünkü e, Oğlak Burcu'nun tam zıttı yengeçtir. Yengeçler de biliyorsunuz pufik insanlar. Hani onlar gibi daha yumuşak e, başlı, e, daha empati e, kurma potansiyeli yüksek, işte e, karşısındakini anlamaya yönelik, e, daha anaç. Yani ne olacak işte çocuk bu yapar kıvamında bir yaklaşım sergilerseniz sevgili oğlaklar, hani e, hani karşınızdakiyle bir olmayıp, hani çocukla çocuk olur oğlak. Ona onu ispat etmeye çalışır ya da işte e, büyüğüyle büyük olur. E, ama onun da e, bulunduğu ortamı, yaşam koşullarını göz önünde bulundurmanız gerektiğini, Kendinizi onun yerine koymanız gerektiğini unutmamanız gerekiyor. Ve bunu üzerinizden atmanız gerekiyor sevgili oğlaklar. Hani benim size naçizane küçük tavsiyem bunlardan bir tanesi. Oğlakların dış görünüşünden bahsetmedik. Ee, oğlakların kemikli bir e, yapısı vardır. İşte zayıf, uzun bir silüet ya da e, yine e, yüz uzun, kemikli, işte kaşları köşeli, e, burunu, burun hattı ve çene hattı kemikli e, bir hatta sahiptir. E, elleri falan kemiklidir. E, yapısı esnek olmayan, esnek değilmiş gibi görünen bir vücut hattı vardır oğlan. Ee, hani sert bir ağaç gövdesi gibi düşünün Oğlak Burcu'nu. Çünkü o toprak kıvamını, o e, şekillendirilemez dik başlılığı, işte oğlan çünkü öyle bir e, enerjisi var. Şekillendirilmeyen bir yapı. Ee, yani ne yaparsanız yapın, oğlan o inadı kırılamaz. Gerçekten inat, inat yaşayan, inadına yaşayan, işte inatlaşan, e, hatta oğlakların bu yüzden çok diz ağrıları olur. Diz ağrısı ve eklem ağrıları e, insanların kendi kendine, işte affedersiniz ama kendi dışkısıyla kavga eden e, kişilerde görülen hastalıklardan bir tanesi. Çünkü o esneme olmadığı için kemik iskelet sisteminde o esneklik olmadığı için e, artık bu eklem yerlerindeki ağrılara sebebiyet veriyor. Ee, hani alternatif tıp okuyorsanız ya da işte o tarz enerjilere bakıyorsanız, hani şifa enerjisi gibi bu tarz yöntemleri araştırıyorsanız bunlardan bir tanesi olur. Ee, çok fazla e, dediğim gibi esnemeyen, bükülmeyen tavrı, çok fazla sorumluluk alan, yine sırt ağrısına sebebiyet verecek bir e, konudan bahsediyorum. Sorumluluk alan, mesela atıyorum ailenin en büyük çocuğu olmasa bile diğer kardeşlerinin hep sorumluluğunu üstünde taşıyan, annesinin babasının sorumluluğunu üzerinde taşıyan, e, çevresinin sorumluluğunu üzerinde taşıyan, girdiği iş yerinde, çalıştığı işte e, alt çalışanlarının, üst çalışanlarının sorumluluğunu üstünde taşıyan bir yapısı vardır oğlan. E, bu tarz bir yetenek kapasiteden sonra e, o onda bükülmeyen, esnemeyen, betonlaşmış bir kalıba sebebiyet veriyor oğlaklarda. Kırılamayan zihin, e, kopmayan, e, atomu bile parçalamaya yetmeyecek o enerji işte oğlaklarda e, o zihne sebebiyet veriyor.
Kopmayan e, o zincirleme bağlantı. Hatta birçok oğlan belki karmasında geçmişten gelen bu tarz ağır yükümlülüklerin getirdiği o yorgun bakışlar. Benjamin Button gibidir oğlak burçları. Yaşlı doğarlar ve yaş aldıkça gençleşirler. Yaş... Çünkü genç yaşlarında o kadar büyük travmalarla karşılaşmışlardır ki oğlak burçları. Ee, işte o ailenin sorumluluğunu üstlenme, atıyorum tarlada çalışıyorsa işte o tarlanın sorumluluğu ya da aile bireylerine bakma sorumluluğu, erken yaşta para kazanma sorumluluğu, işte bu tarz yükümlülükleri üzerinde barındırdığı için hayatın, o e, doğanın kokusundan, işte güneşin ısısından faydalanması gerektiğini, e, yaşaması gerektiğini, artık yaşamdan tad alması gerektiğini yaş ilerledikçe farkına varan bir burçtur Oğlak. Oğlaklar çünkü yaşlandıkça çocuklaşmaya başlarlar. Böyle hiç ummadığınız bir karaktere bürünürler yaşlandıkça, yaş aldıkça, olgunlaştıkça. O sanki o ergenliğin vermiş olduğu içlerinin, kalplerinin kıpır kıpır attığını yeniden hisseder oğlaklar. Oğlaklar o yüzden ikinci bahar çok yaşarlar. Ee, hani ikinci bir evlilik olmasa bile evliliklerinde ikinci bir heyecanı elli yaşlarından sonra mesela yeniden tatmaya başlarlar. Ee, biraz da oğlan e, yönettiği gezegen Satürn'den de kaynaklı bir şey bu. Satürn çünkü onlara o e, duyguyu veriyor. Zamanın e, tersine akması ya da işte zamanın e, tekrar yaşanması, zaman kalitesi gibi zamanla ilgili e, farklı e, yaşadığı tecrübeler oluyor Oğlak burçlarında. Oğlakların yine e, hani gençlik yıllarında özellikle e, üstlerinde bulundurdukları hani kendine güven olmayan, içe dönük, içine kapanık, işte utangaç bir yapısı vardır oğlakların. İşte bu yaş aldıkça, yaş ilerledikçe daha dışa dönük bir yapıya e, sebebiyet verebiliyor oğlaklarda. Çünkü dediğim gibi zamanı sonradan keşfetme, yaşamı, hayatı sonradan tadına varmak gibi, işte daha kalender davranmak, e, işte hani Julia Roberts'ın bir filmi var. Ye iç Ye iç Yaşa mı? Öyle bir filmi var. Hatta o filmdeki karakter bence bir Oğlak Burcu. Çünkü çok sıkı çalışan, kendisini işine adamış, kendisine işte ailesine adamış. Aile sorunu. Evet, oğlaklar için söyleyeceklerim bu kadar sevgili oğlaklar. Size hayat tecrübenizde daha nice nice karşılaşacağınız pozitif enerjilere diyorum. Ee, ve hepinizi çok öpüyorum, çok seviyorum sizi. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen ve abone değilseniz lütfen abone olun. Çünkü bir tek burçlarla kalmayacak. Yani oğlan daha çeşitli yanlarını, farklı yönlerini konuşacağımız zamanlar gelecek. Hatta Bir Oğlak Burcu olarak yükseleniniz hangi burçsa onlardan bahsedeceğimiz zamanlar olacak. Ay burçları, ay burcunuz neyse onlardan bahsedeceğimiz zamanlar olacak. Partneriniz kim olması gerekiyor, nasıl biri olması gerekiyor gibi bu tarz e, etmenlerden de bahsedeceğiz. O yüzden beni takipte kalmanızı tavsiye ederim. E, hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.